Hu hu hu. Dediğim gibi bundan sonra bu evdeki tek yetkili şahıs benim. Şık şık şık. Bu nedenle bazı kurallarım var. Sakın beni yabana atmayın. Başlıyorum. Bir. Gece ondan sonra dışarı çıkmak. İki. Ders çalışmak. Üç. Okuldan kaçmak. Dört. Gece geç saatlere kadar oturmak. Beş. Eve erkek arkadaş getirmek. Bundan sonra serbest! Oley be! Oley! Özgürlük! Freedom! Çok çok.
Yürüdüm ne lan?
Şşt, bana bak. Sen benim elimin tersiyle tanışmak ister misin? Çarpı veririm ha, ben konuşuyorum burada. Sus! Saygısız, ailemden öğrenemedim, bari okuldan bir şeyler öğreneydin. Biri konuşurken öbürü konuşmaz. Üstelik iki kişi konuşurken araya girilmez. Bunları daha nasıl öğreteceğim sana? Evet, duyduğunuz gibi tek yetkili şahıs benim. İstediğinizi yapabilirsiniz, yeter ki bana bulaşmayın. Tamam mı boncuk?
Kafayı yemişsiniz. Haybeye seviniyorsunuz şu anda.
Ne alakası var ya? Kuralları duydun işte. Artık ne derse o.
Yok ya, babam bunu duyunca ne diyecek? Yok teyzem meyzem firidimler. Göreceksiniz siz. Kızım, babam gelene kadar hepiniz bana emanetsiniz. Sen ne dahil.
<laughs> Yani var ya, ağzımı bırakıp başka yerimle güleceğim ama neyse. Ayıp, burada iki tane gencecik çocuk var.
Ay bırak kız teyze, kendini mühim bir şahsiyet falan zannediyor.
Şaşırmış zavallı, şaşırmış.
Kız şaşırdım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Bakalım babam bu işe ne diyecek?
Demek öyle. Hmm, şimdi seni daha çok şaşırtayım. Bunu sen istedin tatlım.
Neyi ben istedim?
Bir küçücük.
Neymiş o küçük olan?
Aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Babası onu pek çok severmiş. Babası onu pek çok severmiş. Asoş, ay boş. Kalkın lan obora. Gelin buraya, kahvaltı hazır.
O bu arada nedir ya?
Yavrum, o biş deyince kızıyorsun, ne yapayım?
Sadece o ben demek yetmiyor mu yani?
Bana bak. Geç şöyle. Hiçbir oben, hiçbir zaman bir oben değildir oben. Bununla birlikte unutulanlar, unutanları unutamadıkları için unutulmazlar. Bir lakapları olmadıkları için unutulurlar. O biş. Asenk! Ayberk! Gelin lan! Sizin bekleyeceğim ben, işim gücüm var benim.
Günaydın teyzoş. Hello.
kırk saatte gelemediniz ya. Geç, geç, geç. İşim gücüm var benim. Hadi geç kahvaltınızı zıkkımlanın.
Bu ne biçim kahvaltı ya?
Ne var lan? Beğenemedin mi? Tereyağlı ballı ekmek işte.
Bu ne biçim tereyağlı ballı ekmek peki?
Bunda anlamayacak e, ne var apaçi? Ha? Bir tarafı tereyağı, bir tarafı bal, ortada ekmek. <laughs> Klasik. Hadi hadi sakın lan, işim gücüm var benim. Aa, işe gideceğim ben ya.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu gidişle biz annemle babamdan daha hızlı kilo vereceğiz. Ben size söyleyeyim.
Az ye de kendine uşak tut. Beyinsiz apaçi. Nankör. Nankör.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.